Sevgili öğrenciler, bu videomuzda da altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış Senaryo ikinin sorularının çözümünü gerçekleştirmiş olacağız. Bu hadisin peygamberlerin hangi sıfatları ile ilişkilendirilebileceğini yazınız. Öncelikli olarak peygamberlerin sahip olmuş olduğu sıfatları biz fites diye kodluyoruz. Fetanet, ismet, tebliğ, emanet ve sıdk. Fetanet akıllı ve zeki olmalarıdır. İsmet günahsız olmalarıdır. Hatalardan ve günahlardan korunmalarıdır. Günahlardan korunmaları. Tebliğ iletmek, duyurmak gibi anlamlara gelir. Peygamberlerin Allah'tan almış olduğu mesajları olduğu gibi insanlara iletmeleri, duyurmalarıdır. Emanet güvenilir olmak. Sıdk ise doğru sözlü ve dürüst olmalarıdır. Ben konuştuğumda doğruyu, hak ve hakikati söylerim. Hak ve hakikat yani gerçeği söylerim. Burada peygamberlerin sıdk sıfatı vurgulanmaktadır. Aynı şekilde güvenilir olmaları anlamına gelen emanet sıfatıyla da ilişkilendirebilmekteyiz. Çünkü emanet güvenilir olmaktır. E doğru sözlü ve dürüst olan insanlar da zaten güvenilir insanlardır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı sıdk ve emanet olacak. İkinci sorumuz. Hazreti Musa ve Hazreti Davud'a gönderilen kitapların isimlerini yazınız. Tarih boyunca toplam dört ilahi kitap gönderilmiştir. Bunlardan birincisi Hazreti Musa'ya gönderilen Tevrat isimli ilahi kitaptır. İkincisi Hazreti Davud'a gönderilen Zebur'dur. Bu arada Davut ve Davut iki şekilde de yazılabilmektedir. İki şekilde de görebilirsiniz. Bu kullanan kişinin tercihine bırakılmıştır. Üçüncüsü Hazreti İsa'ya İncil isimli kutsal kitap verilmiştir. Dördüncüsü ise Hazreti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim isimli ilahi kitap verilmiştir.
Soruda bize Hazreti Musa ve Hazreti Davud sorulduğundan dolayı Hazreti Musa Tevrat, Hazreti Davud Zebur olacak. Bu parçaya göre namaz insanı ne tür davranışlara yönlendirir yazınız. Namazın insan davranışları üzerinde olumlu etkilerin olduğu Ankebut suresi kırk beşinci ayette şöyle vurgulanmaktadır. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz çirkinlikten ve kötülükten alıkoyar. Yani insanları kötü davranışlardan ve kötü ahlaktan uzaklaştırır. Namaz kılan kişi Allah'ın huzurunda olduğunu bilir. Allah'ın kendisini izlediğini ve gördüğünün farkında, bilincinde olur. Bu da insanı kötülüklerden uzaklaştırır. Çünkü insan sürekli olarak izlendiğinin, sürekli olarak Allah tarafından takip edildiğinin bilincinde olduğu için kötü davranışlar yapmak yerine güzel davranışlar yapmayı tercih eder. Burada insanları kötü davranışlardan ve kötü ahlaktan uzaklaştırdığı vurgulanmıştır. Kötü ahlaktan uzaklaştırıp güzel davranışlara ve güzel ahlaka yönlendirir. Cevabımızı bu şekilde açıklayabiliriz. Dördüncü sorumuz. Bu bilgilerin hangi namazla ilgili olduğunu yazınız. Ramazan ayına özgüdür. Bu ay boyunca yatsı namazının son sünnetiyle vitir namazı arasında kılınır. Parçada bahsedilen, bilgilerde bahsedilen namaz Ramazan ayına özgü olan teravih namazıdır. Teravih namazının bazı genel özellikleri vardır. bir. Sünnettir. Yani Hazreti Muhammed'in yapıp ettiği ve Müslümanlar da yapılmasını tavsiye etmiş olduğu bir namazdır. Eğer kişi bu namazı kılarsa sevap kazanır, kılmazsa herhangi bir yaptırımla karşılaşmaz. İkincisi sadece Ramazan ayında kılınmaktadır. Üçüncüsü cemaatle yani toplu olarak veya tek başına kılınabilir. Tek başına kılınabilir. Dördüncüsü ise yatsı namazının son sünnetinden sonra vitir namazından önce kılınmaktadır. Ülkemizde genellikle yirmi rekat olarak kılınabiliyor. Ama bu ülkeden ülkeye farklılık gösterebilir.
Beşinci sorumuz. Bu bilgilerin hangi namazla ilgili olduğunu yazınız. İçerisinde hutbe olan ve haftalık kılınan farz namazdır. İçerisinde hutbe olan iki tane namaz vardır. Bunlardan birisi cuma namazı, diğeri ise bayram namazıdır. Ama bize farz namaz dediği için cevabımız cuma namazı olacaktır. Cuma namazı, cuma günleri öğle namazı yerine kılınan, kazası olmayan on rekatlık bir namazdır. Dördü ilk sünnet, ikisi farz, dördü son sünnet olmak üzere toplam on rekat olarak kılınır. Cuma namazının vakti gelmeden yaklaşık kırk beş elli dakika önce sela okunur. Sela okunduktan sonra camilerde vaazlar verilir. Yani insanları dini içerikli konularda bilgilendirmek amacıyla çeşitli konuşmalar gerçekleştirilir. Daha sonra ezan okunur, ilk sünnet kılınır. İlk sünnetten sonra iç ezan okunur. İç ezandan sonra imam minbere çıkarak hutbe okur. Hutbe dediğimizde insanları kısa süreli olarak dini konularda ya da güncel konularla ilgili bilgiler vererek bilgilendirmektir. Hutbeden sonra sela getirilir cami içerisinde, kamet getirilir daha doğrusu. Kametten sonra da farz namazı kılınır. Farz namazdan sonra son sünnet kılınır ve cuma namazı tamamlanmış olur. Altıncı sorumuz, bu şekilde kılınan namazlara iki örnek veriniz. Sünnet olarak kılınan dört rekatta bazı namazların her rekatında Fatiha ile birlikte Kur'an'dan bir bölümde okunmaktadır. Kur'an'dan bir bölüm derken biz bunu Zamm-ı Sure olarak isimlendiriyoruz. Kur'an-ı Kerim'den kısa bir sure, Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet şeklinde okunabilmektedir. Dört rekat olarak kılınan namazlar öğle namazının ilk sünneti, öğle namazının ilk sünneti. Biz bunu farzı diye örneklendiremeyiz çünkü farzın üçüncü ve dördüncü rekatında zamm-ı sure okunmaz, sadece Fatiha okunur. İkindi namazının sünneti de aynı şekilde kılınmaktadır. İkindi namazının sünneti. Yatsı namazının ilk sünneti. Yatsı namazının ilk sünneti. Son sünneti örnek veremiyoruz çünkü son sünneti iki rekat olarak kılınmaktadır. Cuma namazının ilk ve son sünnetleri. İlk ve son sünnetleri ikisi de dört rekat olarak kılınır. Bir de teravih namazı dört rekat olarak kılınıyorsa her bölümü.
kılınıyorsa her bir bölüm bu şekilde kılınmaktadır. Bunlar bizim bu soruya verebileceğimiz örnekler. Siz bunlardan iki tanesini seçip yazabilirsiniz. Teravih namazı bölgeden bölgeye değişiklik göstermektedir. Genellikle iki artı iki şeklinde on selamla kılınmaktadır. Bazı bölgelerde dört artı dört şeklinde beş selamla kılınır. Bunun bir sınırlaması yoktur. altı artı dört artı şeklinde de kılınabiliyor. on artı on şeklinde de kılınabiliyor. Veya tek selamda yirmi rekat olarak da kılınabiliyor. Eğer dört artı dört şeklinde kılınıyorsa bu dörtlü kısımları bu soruya biz örnek olarak verebiliyoruz. Yedinci sorumuz üç rekat olarak kılınan namazları yazınız. İki tane namazımız var. Akşam namazının farzıyla vitir namazı. Akşam namazının farzı, bir de vitir namazı. Akşam namazının farzı farzdır, yani dini hükmü. Vitir namazı ise vaciptir. Zaten genellikle vitir vacip olarak isimlendirilmektedir. Sekizinci sorumuz. Sabah namazının farzının kılınışını yazınız. Sabah namazının farzı iki rekattır. Sabah namazı toplam dört rekattır. İkisi sünnet, ikisi farz olmak üzere dört rekat olarak kılınmaktadır. İkisi farz demiştik. İlk önce iftitah tekbiri getirilir. İftitah tekbiri. Yani Allahu Ekber denilerek namaza başlanır. İlk rekatta birinci rekat yazalım. Sübhaneke, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur. Zamm-ı Sure dediğimiz Kur'an-ı Kerim'den kısa bir sure veya birkaç ayet şeklinde tarif edebiliriz. Daha sonra rükû ve secde yapılır ve ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Fatiha artı Zamm-ı Sure okunur. Daha sonra rükû ve secde yapılarak K D ahireye geçilir. Yani son oturuş yapılır. Burada da tahiyyat duası, halkımızın bildiği şekliyle ettehiyyatü duası, salli barik duaları, bir de Rabbena duaları okunarak akşam namazının farzı tamamlanmış olur. Rabbena duaları okunduktan sonra sağ ve sola selam verilerek namaz bitirilmiş olur. Sınavlarınıza başarılar diliyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmuyoruz.